Herkese selamlar canlar, Yeliz. Ben videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Çok güzel bir cuma günü geçirmenizi diliyorum canlar ve tüm hayallerinizin sizler için en hayırlı olacak şekilde gerçek olduğu ve mucizelerle dolu olduğu bir hafta sonunuz olsun diliyorum. Ve bugün sizlere canlar Lenormand destesiyle aşk açılımı yapmak istiyorum. Niyet ettiğiniz kişiyle ilgili her şeyi anlatan bir açılımdır. Tüm detayları anlatan bir açılımdır. Aranızda ne oluyor? Eylem olacak mı? Üçüncü kişiler var mı? Onlarla durum ne? Sıfatları ne? Blokajlar var mı? Karmalar var mı? Varsa ne durumda? Kadersel zaman ne getirecek? Vesaire vesaire canlar. Ve genelde bu açılımda bir konu ön plana çıkar ve o konu ana konu olur. Bu açılımı çoğunuz biliyorsunuz zaten. <clears throat> Biraz hızlı konuştum. Ve canlar açılıma başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle canlar şunu söylemek istiyorum. Ben açılımlarımda duyuru yapmak durumundayım. Çünkü benim hani YouTube'da başka duyuru yapabilecek bir aracım yok. Ben şunu çok fark ediyorum. Duyuruyu özel bir video olarak bile paylaşsam göremeyenler olabiliyor ve genel olarak çoğunluk olarak benden rica ediliyor ki açılımlarda bu duyuruyu yapayım diye. O yüzden özellikle bilhassa açılımlarda yapıyorum. Ve bu duyuruları gerçekten önemli olduğu için, zaten benim bir etkinliğim olduğu için ve sizleri davet etmek istediğim için duyuru olarak söylüyorum. Ve bunu açılımlarımda paylaşmam çok normal. Bu gibi etkinliklerde işte meditasyonlar olsun, özel seanslardaki kampanyalar olsun, bunlarla ilgilenmiyorsanız canlar o kısmı sardırabilirsiniz. Yani YouTube'da sardırma formatı var. Her şeyi sardırabilirsiniz. Bütün videoyu baştan sona izlemek zorunda değilsiniz. Yani sardırabiliyorsunuz o kısımları. Onun için bu konuyla alakalı çok fazla yorum gelmiyor ama tek tük geliyor. Ama her insan önemlidir. Onun için buradan da bunu duyurmak istiyorum. Eğer gerçekten hani duymak istemiyorsanız, buraları duymak istemiyorsanız sardırabilirsiniz canlar. İkincisi de canlar çok aktif olduğumuz bir süreçteyiz. Maşallah kolektif olarak gerçekten çok hareketlendik. Bunun için çok mutluyum. Cıvıl cıvıl bir enerji ve herkesin enerjisi yavaş yavaş yükseliyor. Ben bunu hissediyorum ve yavaş yavaş herkes böyle evet bir şeyler yapmalıyım ya da hayatım bir yöne gidiyor ve ben hani o yönü bulmalıyım enerjisine geliyor. Ve canlar işte bu kısımlar hani ben zaman dilimi olarak biliyorum ki çok önemli zaman dilimleri. Onun için de zaten sizler de beni tanıyorsunuz. Ben hiç bu şekilde aktif olmamıştım etkinliklerde canlar. Siz çok iyi biliyorsunuz. Yani ben kartları açarım, yorumlarım. Özel kampanya varsa duyururum o kadar. Ama hani işte seminerde, işte hani eğitimlerde bunlar hani tek tük yaptığım şeylerdir. Nadir yaptığım şeylerdir. Ama şu sıralar bu kadar aktif olmamın elbette Nedeni var. Zamansal bir nedeni var canlar. Şimdi geçen açılımda bahsetmiştim canlar. Karanlık enerjiler, büyüler vesaire. Mesela bir candaşımız, yani sürekli bana artık candaşlarımızdan da mesaj geliyor. İşte haberlerde çıkan, şurada çıkan, burada çıkan. Galiba zannedersem canlar maalesef hani karanlık enerjileri aktif eden bilinçsiz çok büyük çoğunluk var. Haliyle bir şekilde hani arınmak ve korunmak istiyoruz biz de. Hani önlem almak ya da kimi candaşlarımız biliyor, yani bariz biliyorlar, rüyada görüyorlar vesaire, hani üzerlerinde karanlık bir enerji olduğunu. Ben de işte canlar hani bundan bahsetmiştim ve biz Koç Dolunay'ında bir meditasyon yapmıştık ve meditasyon gerçekten çok güzeldi. Tamamen Allah'a dua ederek ve Allah'a sığınarak elbette hani meditasyon şeklinde ve birlik çemberi kurarak, güç oluşturarak hem arınmayı hem de korunmayı niyet ettiğimiz bir meditasyon yaptık. Ve çok ısrar geldiği için bu meditasyonu pazartesi günü, yani 13 Ekim pazartesi günü tekrarlayacağız canlar. Çünkü orada ay yengeçte ve gene bu çalışmanın güçlü etkileri olacağı bir zaman dilimi. Saati tam hatırlamıyorum şu anda canlar ama asistanıma yazın. Eğer ilgileniyorsanız asistanım size saat bilgisini verir. Ve katılım alma verme dengesi biliyorsunuz. Hani 500 TL Avrupa için, 10 euro, dolar da 12 euroydu sanırım canlar ama yine siz teyit edin asistanımdan. Şu an gerçekten unuttum ben. Sonra canlar evet çok aktif olarak meditasyonlar yapıyoruz ve hani sürekli duyuru yapıyorum ve sürekli işte katılım için asistanla görüşmek gerekiyor vesaire, link veriliyor, işte grup oluşturuluyor. Ben de sonra düşündüm, bir de şunu fark ettim. Hani aslında meditasyonlara katılan belirli bir kitle var. Ben de işte onun için canlar bir meditasyon grubu oluşturdum. Bir kerelik bir ödeme alma verme dengesiyle bir ay boyunca bütün meditasyonlara katılım sağlayabilecek. Hani ekstradan bir şey ödemek gerekmemesi için hem de daha indirimli olmuş oluyor. Yani mesela diyelim haftada belki 6 meditasyon yapacağız. Çünkü bazen aniden canlar bir bilgi geliyor elime. Diyorum ki ah, tamam şimdi meditasyon yapalım. Anlatabildim mi? Yani böyle bir meditasyon grubu oluşturacağız ve meditasyon yapacağız. Zaman zaman sohbet de edeceğiz. Ve hani bir ay bir deneyelim dedim. Güzel giderse ikinci aya çıkarız vesaire. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. Gerçekten böyle şeylerle ilgilenen ve şu anda hani evet benim bir şey yapmam lazım ama ne yapmam gerektiğini bilmiyorum diyen buyursun gelsin bizimle ilerleyebilir. Gerçekten bence biz harika ilerliyoruz şu anda. Bir kolektifin içinde bir kolektif oluştu ki canlar gerçekten muazzam.
Ve şunu da söylemek istiyorum canlar. Biliyorsunuz ben her açılım öncesinde dua ediyorum. Her biriniz için. Ve bunu gerçekten tüm kalbimle ediyorum. Ve bazen yorumlarımda bazı şeyler okuyorum canlar. Hani bu eleştiri bile değil. Başka bir şey var orada. Gerçekten art niyet hissediyorum. Hani maalesef iyi olmayan niyetler hissediyorum. Ve o an mesela bende canlar o kişiyle hani görünmez, herkesle görünmez bir bağımız var. O yüzden zaten ettiğimiz dualar çok önemlidir. Çünkü ben size dualar ederken canlar, ben sizi ister karşılıklı görmüş olayım ister olmayayım, varlığınızı biliyorum. Ve benim ruhum sizi tanıyor ve benim kalbimden o dua size akıyor gerçekten. Hepinize niyet alıyorum. O an fark ediyorum ki canlar, gerçekten bir duman oluyor ve o bağ kopuyor o kişilerle. Şurada içimden şunu geçiriyorum canlar. Diyorum ki gerçekten Allah istemezse bir insanın duada bile nasibi olmuyor. Duadan bile nasiplenemiyor canlar. Ve o kişiler işte hani sadece duadan değil, hani ben bunu söylüyorum canlar, hani art niyetle vesaire geldiği zaman benim için bir sıkıntı yok. Ben yorumları kapatırım biter. Yani hani o kişilerin yorumlarını kapatırım biter. Ama burada oluşan enerjiden alacakları bir mesaj olmuyor o kişilerin. Yani hiç izlemelerine gerek yok o yüzden. Bunu da söylemek istiyorum. Yani eğer gerçekten bir enerjiden faydalanmak istiyorsak birbirimize karşı sadece sevgiyle birbirimizi açmamız gerekiyor. Hani ben açılımı izleyeyim, ondan sonra da işte hani sadece art niyet çalıştırayım, fesatlık çalıştırayım ama oradan da enerji alayım. Bu mümkün değil. Böyle bir şey olmuyor canlar. Alamıyorlar. Yani bunu söylemek istedim ve şunu fark ettim. Bazı insanların duada bile nasibi yok ve Allah gerçekten herkese dua ettirmiyor. Herkese için dua da ettirmiyor canlar. Bizim kolektifimizde gerçekten koşulsuzca bütün candaşlarımız için dua eden candaşlar var canlar. Ve şu anda mesela dua grubumuzda da Kur'an hatmine başlandı. Canlar 4 saat içerisinde bütün cüzler dağıtıldı. Şimdi ikinci hatim için cüzleri dağıtıyoruz. O kadar da gerçekten koşulsuzca dua etmek isteyen candaşlarımız var. Hepsine buradan selam olsun gerçekten ve tüm eğitimdeki katılımcılarıma da hepsine de buradan kalpten sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Çünkü canlar benim eğitimdeki katılımcılarım da ilerideki rehberler olacak ve hepsi gerçekten çok güzel ruhlar ve gümbür gümbür gelecekler. Ben burada gerçekten çok güzel bir halka oluşum hissediyorum. İnşallah da yolumuz hep beraber ışıklı olsun, nurlu olsun. Niyetimiz her zaman temiz, baki ve çok sevgi dolu olsun. Bunu diliyorum tüm kalbimle ve açılıma başlıyorum. Evet canlar ve eğitimle ilgili, pardon seminerlerle ilgili, meditasyonlarla ilgili canlar bilgileri asistanından alabilirsiniz. Dediğim gibi olay gerçekten bu, biz bir köprüden geçiyoruz şu anda. Sırat köprüsü gibi canlar. Ciddi söylüyorum. Ve inşallah Allah'ın izniyle hep beraber geçeceğiz. Daha da büyüyerek, daha da güçlenerek, bunu tüm kalbimle inanıyorum. Evet, önce canlar kişi kartlarını seçelim beraber. Kişi kartlarımız.
Bakalım nasıl çıkacak. Sizi temsil eden kart budur canlar. Beyefendiler de aynı şekilde bu semboliktir. Bu niyet ettiğiniz kişiyi temsil eden karttır canlar. Birbirinize sırtınız dönüp çıktınız. Ama göreceğiz canlar, bakalım bu acaba yani sırt sırta mı verdiniz yoksa birbirinize sırtınızı döndünüz mü? Üçüncü kişi dişil çıktı ve niyet ettiğiniz kişinin gözü onun üstünde. O ise bir başkasıyla göz göze. Ama tabii ki üstüne çıkan kartlar buradaki anlamların tam olarak ne olduğunu belirleyecek canlar. Bakacağız. Aşağıdaki kart daha var. O görüntüde maalesef çıkmıyor. Şöyle mi koysam? Şimdilik şöyle bırakayım. Bakayım burada da pek iyi olmadı ama burada işte ise biraz olsun gözüküyor, orada dursun. Numara 43 ve numara 44 orada. Ama bakalım bugün canlar ne mesaj var? Ne almanız gerekiyor? Ne bilmeniz gerekiyor? İlahi sistemden ve meleklerden. Evet. Wow. <laughs> Canlar bu çok güzel çıktı. Eyleme park. Direkt eylem. Ve o tutkulu bir buluşma dedi. Aa, yüzük. Eve yılan, ay, eve şey, tilki, ağaca, kule, neydi adı? <laughs> Bulutlara süpürge, yılana, mektup, ölüm kartına balıklar, çiçeklere, kuşlar, çapaya, köpek, süpürgeye, gemi, kuşa, üçüncü dişil, baykuşa, ay kart. Wow, çocuğa güneş, tilkiye, ayı, ayının üstüne ölüm kartı, yıldızın üstüne yıldız. Yıldız. Canlar, yıldızın üstüne yıldız. Evet, evet. Leyleğin üstüne anahtar, köpeğin üstüne aşk, kulenin üstüne zarlar, parkın üstüne fareler, dağın üstüne sırlar, karar kartının üstüne bulutlar, farenin üstüne sizi temsil eden kart, vesvese yapıyorsunuz canlar. Ağacın üstüne aşk, yüzüğün üstüne leylekler, kitabın üstüne yani sırların üstüne ev, zarfın, mektubun üstüne labirent, sizin üstünüze maske, erilin üstüne haç geldi canlar. Yani kader ya da karma. Üçüncü kişi dişinin üstüne dağ, üçüncü kişi erilin üstüne köprü, zambağın üstüne çapa, güneşin üstüne eril, üçüncü kişi eril, ayın üstüne büyüteç, anahtarın üstüne eylem. Bugünlerde bir şey olacak canlar belli. Balığın üstüne karar, çapanın üstüne Bu oraktı. Ben buna çapa mı dedim canlar? Çapanın üstüne çiçekler, haçın üstüne. Aa, canlar. Konu belli bakın. Eriz, üçün yani niyet ettiğiniz kişinin üstüne haç verdi. Haçın üstüne niyet ettiğiniz kişiyi verdi canlar. Direkt burada şu anda bugün ana konu niyet ettiğiniz kişi ve ciddi bir kadersel süreçte girdi ya da giriyor. Zaman üstüne baykuş ve burada zaten haçla baykuş yan yana geldiği zaman çok ağır bir spiritüel süreç. Köprü de köprünün üstüne gelmiş bu arada. Ve evet, çiçekler zarın üstüne, kuyu kartı, maskenin üstüne çocuklar, kuyunun üstüne pusula, pusula, pusulanın yanında, pusulanın üstüne zaman, labirentin üstüne çapa ve büyütecin üstüne yılan düştü. Şimdi bu şu demek canlar. Evet, büyütecin üstüne düşen yılanı der ki melekler, buna iyi bak. Yani burada şu anda niyet ettiğiniz kişinin konusu bu. Yani ya gerçekten bir düşman var, ya karma var, ya da çok büyük bir engel var. Bakalım yılanın üstünde ne vardı canlar? O da şimdi çok büyük bir rol oynuyor. Mektup, zarf. Ruhsal sözleşme. Canlar karmik, gene karma çıktı. Çok ciddi bir karma. Şimdi şöyle. Karması her neyse canlar. Belli ki bu karma daha bitmedi. Ya da başka bir şey de olabilir. Belki biri büyü yaptı artık canlar, ne bileyim o kadar. Yani ben bunu çok dillendirmeyi sevmiyorum. Ve tövbe tövbe tövbe, iptal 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 ama var olan bir şey. Ve gerçekten de şu anda ısrarla gündemde bu konu. Boşu boşuna da haberlerde bu her yerde çıkmıyor canlar. Çünkü işte yani ilahi sistem bir şeye dikkat ettirmemizi istiyor. Ve canlar şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Lütfen büyü bozdurmak diye bir şey yoktur canlar. Lütfen hani herhangi bir yere gidip birilerine büyü bozdurmaya çalışmayın. Canlar, Yüce Rabbimdir her şeye izin veren. Allah en kudretlisidir. Yani Allah'tan daha kudretli kimse yoktur. Sizin bu konuda korunma ve arınma isteyeceğiniz tek Yüce Rabbimdir. İşte onun için canlar ben bunları anlatırken bunu da gerçekten size söylemek istiyorum ki sakın bir hataya düşmeyin. Sakın canlar, büyü bozdurmak da büyü yapmaktır. Aynı zamanda onun için lütfen bir hataya düşmeyin. Canlar dua, bunlar için Kur'an-ı Kerim'de ayetler var, dualar var. Diğer dinlerde de öyle. Kendilerince duaları var. Herkesin hani ve sizin hiç kimseden bir farkınız yok canlar. Siz kendiniz Allah'la irtibat kurduğunuzda sizin aranıza zaten kimse giremez. Hiç kimse giremez. Doğrudan Allah'a dua ederek korunma isteyin. İşte meditasyonda da bunu yapacağız bir nevi. Ve gerçekten de gündemde çıkıyor. Ama canlar zaten burada müjde.
Hani inşallah bu durum düzelecek. Yakın zamanda canlar bir durum söz konusu. Bir şey yaşayabilirsiniz. Ama canlar dikkat edin. Bakın burada tilki var. Şimdi şöyle bir durum. Sanki niyet ettiğiniz kişi sizinle görüşmek isteyecek ve çok büyük, yani aslında burada tutkudan ziyade, evet tutkulu da gelebilir ama çok barışma isteğiyle. Nasıl biliyor musunuz canlar? Hani ben direkt şunu hissettim. Hani hiç beklemediğiniz bir eylem. Böyle sanki can çekişir gibi. Hiç ortalıkta yokken birdenbire gelip de ben hani seninle barışmak istiyorum. Ben seni geri kazanmak istiyorum gibi bir enerji var burada. Ama buradaki tilki bu sefer canlar niyet ettiğiniz kişi değil. Niyet ettiğiniz kişi size bu şekilde geliyor ama onu gözlemleyen ve ne yaptığını izleyen biri var arka planda. Ve bu kişi tehlikeli. Niyet ettiğiniz kişi aynı zamanda da canlar hani ev hanesine, yani bu hayatına da anlamına gelir. Çok yanlış insanları almış ve şu anda çıkarmak istiyor. Fakat sanki böyle canlar hani şey gibi, hani onlar o kadar çok artık etrafını yanlışlarla doldurmuş ki sanki bütün yanlışları olduğu yerde bırakıp sizin yanınıza gelmek ister gibi bir durum söz konusu. Ve canlar burada zaten işte karmik sözleşme, bu direkt karmik sözleşmedir, ruhsal sözleşme. Ya veya işte hani artık karanlık enerji vesaire her neyse bu. Ve bunun canlar bakın kara bulutlar ve süpürge bu durumda bulutların üstüne düşen bir de bulutları hep olumsuz kartlar çevrelediği zaman karanlık tarafı ön plana çıkar. Canlar böyle hani kırbaç düşünün, böyle başlıyor her şey, tamam mı? Hani yani gerçekten bu durum artık öyle bir yüzeye çıkacak ki şifalanmak için ama. Yani şifalanabilsin diye ve ben de bunu gerçekten şu anda enerjilerde hissediyorum. Ve işte canlar öyle bir durum ki hani niyet ettiğiniz kişi sizinle görüşmeye gelecek. Evet, ama ondan sonraki süreçlerde birdenbire canlar ortalıktan yine kaybolabilir. Birdenbire böyle yine hani pasifleşebilir ve siz diyebilirsiniz ki işte ya yine tutarlı gelmedi ama o kadar istekli gelmişti, anlamıyorum. Hem böyle geliyor hem sonra ortadan kayboluyor ya da hem sonra çekimser davranıyor. Bu neden oluyor? İşte canlar aslında isteyerek değil, birdenbire bu durumun aktif olmasıyla beraber enerjisinin tamamen çekilmesi, hatta belki canlar fiziksel bir rahatsızlık bile geçirebilir, tehlikeli olmayacak derecede. Ama gerçekten böyle yataktan kalkamamak, halsiz hissetmek, enerjisiz hissetmek ve canlar dikkat edin, bu insanla sizin ruhsal bağlantınız varsa eğer siz de onu hissedebilirsiniz. Aura koruması yapmanız gerekiyor. Bence canlar siz gerçekten çalışma yapmanız lazım. Koruma, dua etmeniz lazım. Edin ya bol bol canlar. Bol bol dua edin gerçekten. Ve hatta canlar hileler söz konusu. Yani şimdi burada niyet ettiğiniz kişi sizinle görüşmeye gelecek demiştim ya. Belki de gerçekten de akabinde arkasında biri takip edecek. Sonra da işte hile yapacak, tuzak kuracak. Yani sizin üzeriniz, sizin yanlış anlamanızı sağlayacak bir algı oluşturacak. Çünkü siz burada vesvese yapıyorsunuz. Zaten güven kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Bir de üstüne üstelik bu davranışı daha da güveninizi kırabilir.
Belki siz bu kişinin farkında bile olmayacaksınız ama öyle bir algı yapacak ki hani siz gerçekten karma karışık olacaksınız. Yani mesela şöyle, diyelim ki bu insan onun hayatında yakınında birisi. Mesela özel hesaplarına vesaire erişimi olan birisi ya da telefonuna erişebilen birisi. Bu insan mesela kesinlikle o kişiyi size vermek istemiyor ya da işte hani o kişiyi kendi çıkarı için kullanmak istiyor örneğin ya da belki de partnere. Ama işte hani bu durumda aslında niyet ettiğiniz kişi de ayrılmak istiyor. Zaten bu kişi o yüzden hani onun peşinde, onu gözlemliyor ve tilki enerjisi bu kişinin iyi niyetli olmadığını gösterir niyet ettiğiniz kişiye karşı. Ve telefonunu alıyor mesela, hani siz buluştunuz ettiniz, o telefonunu alıyor mesela, telefonundan atıyorum Facebook'a ya da Instagram'a bir resim koyuyor. Sizin bu sefer hani karma karışık oluyorsunuz. Ya bana gelmişti, böyle konuşmuştu, şu anda bu ne iş, bu ne alaka mesela. Ya da sizi engelliyor, sizi çıkarıyor. <clears throat> Buna benzer bir şey canlar. Şimdi ben enerjide böyle bir şey görüyorum ama tam 3D boyutunda bu nasıl yansıyacak bilemiyorum elbette. Ama enerji bu. Dikkat etmeniz lazım. Çünkü kafanız karma karışık oluyor ve birdenbire canlar kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Çünkü bir anlam veremediğiniz için. Ama yine de kocaman bir soru işareti, bu neydi? Ve işte canlar, güveninizi kırmaya çalışan, bakın burada çok net veriyor. Güveninizi kırmaya çalışan yine bir üçüncü kişi dişil var ve bu kişiyle karması var canlar. Karmik çıkmazı var. Burada görüyoruz. Ve niyet ettiğiniz kişinin yüzünün ona dönük çıkmasının sebebi onun gerçekten şimdi onunla karmasını bitirmesi lazım. Gerçekten bu karma artık dengelenmesi ve bu insandan özgürleşmesi gerekiyor. Sistem ona başka çare bırakmayacak. Mecbur kalacak buna canlar. Ve bu insan, bakın bu insan bir şekilde sizin ona olan ya da birbirinize olan güveninizi kırmak için bir şey yapmaya çalışacak canlar. Fakat şöyle bir şey var. Canlar, artık bir de şunu da söylemek istiyorum. Biz öyle bir zaman dilimindeyiz ki kim ne ekerse onu biçecek ama gerçek anlamda. Canlar, bütün emeklerinizin karşılığını alacaksınız Allah'ın izniyle inşallah 2026'da. Ama kim ne ekerse onu alacak. Yani çiçek ekene çiçek bahçesi olacak canlar ama hiçbir şey ekmeyen kurak. Yani ve bir de hatta karma oluşturanların da bedel ödediği zamanlar geliyor. Burada görüyorsunuz ki canlar, bir şekilde artık hani ikinizin arasında hile oluşturan, manipüle eden vesaire vesaire insanlar varsa eğer, bu kişiler için zorlu süreçlerin gerçekten karma ödedikleri süreçlerin de başlayacağı mesajı veriyor. Onların canlar, onlar bu sürece girerken siz de muhteşem bir yeni başlangıç. Yani yeni başlangıç ve güneş doğuyor hayatınıza. Çünkü neden? Haksızlık edilmiş. Burada bir hak yeme durumu olduğu için elbette bu ilahi adalet söz konusu oluyor. Onlar hak yedikleri için daha karanlık zamanlara geçerken siz aydınlığa çıkıyorsunuz canlar. Ben bunu söylerken hani burada nispet olsun diye katiyen böyle bir enerji çalıştırmıyorum canlar. Kartlarda çıkan bu ve ben biliyorum.
Hani evet kimse için böyle bir şey dilemeyiz elbette ama canlar artık gerçekten de bence eden bulmalı. Çünkü yoksa kimse hayatta hani dersler alamayacak. Bu da bir nevi onların hayat dersi olacak. Belki de bir daha insanların hayatını ya da kaderine müdahale etmemek gerektiğini öğrenecekler. Şimdi burada canlar zaten yolu kesiliyor. Bu tilkinin üstüne düşen ayı kartı. Şimdi tilki güçlü. Evet hani elinden bir şey geliyor ve yapıyor ama öyle bir şey ki canlar sizin girdiğiniz bu yeni süreç, parıl parıl güneşli yeni süreç canlar bir şekilde sistem katiyen izin vermiyor. Öyle ki size bir şey yapmak istese, sizi kırmak istese, üzmek istese, hile yapmak istese evet başta belki bir tık yapabilir ama sonrasında engelleniyor. Bundan sonra yani bu şu süreçten sonra canlar engelleniyor. Çünkü güçten düşüyor. Ve sizin canlar işte yıldıza yıldız hayalleriniz gerçek olacak. Yani hiçbir şey yapmanıza bile gerek yok. Çözümler ilahi sistemden geliyor. Bütün hayatınızı değiştirecek. Canlar bakın burada bu insanın maskesi bir şekilde düşüyor ya da hiçbir etkisi olmuyor. Çünkü gerçekler birden hızlı bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi neden biliyor musunuz canlar? Arkanızdan iş çeviren bir insan değil. Gerçekten sizi istediğini bilen, sizinle alakalı karar vermiş, sizi seçen ve bunu da hiç kimseye çekinmeden söyleyen ve evet ben onu seviyorum, onun yanındayım. Hani hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Bütün gerçekler ortada, biz buyuz diyebileceği için. Ve işte canlar sırların ortaya çıkması, evet buradaydı bu. Sonra siz işte canlar hani gizli kapaklı olan sırları öğreneceksiniz. Kafanızın karışıklığı gidecek ve netleşeceksiniz canlar. Çok net. Ondan sonra bir de hatta daha da büyüyecek içinizdeki aşk. Daha da emin olacaksınız. Hem niyet ettiğiniz kişi size olan aşkından daha da emin olacak. Siz kendi aşkınızdan daha da emin olacaksınız. Burada zaten ilişkilerde değişiklik olduğunu gösteriyor. Canlar birçok sır ortaya çıkıyor. Birçok sır. Yani bence siz çok da şaşıracaksınız bu çıkan sırlardan ötürü. Ve aslında her şeyin belki de belki bu farkındalıktır da canlar. Çünkü bakın burada sizin üstünüze düşen maske bende daha çok farkındalığı gösteriyor. Çünkü önünüzde de labirent. Yani hani olayları birbirine bağlayamamak ya da tam olarak anlayamamak ama pardon anlamaya çalışmak. Ney neden oluyor? Neden hani niye böyle? Ney neden vesaire o kafa karışıklığı birdenbire bir aydınlanma yaşamak. Bu sizin aslında bilinç sıçramanızla da alakalı. Daha yüksek bir bilince geldiğiniz için aslında olayın iç perdesini görebilmek, anlayabilmek ve sırları da çözebilmek ve netleşmek. Ondan sonra canlar işte sizin burada biraz süreciniz var. Niyet ettiğiniz kişi Bir müddet hayatındaki karmik insanları çıkarmakla mücadele edecek. Burada bir eril dostu var. Ona destek olan ve yardım eden. Ama canlar çok bir süre kalmamış. Hızlı bir şekilde ilerleyen bir süreç ve hızlı bir şekilde çözümler gelecek. Çözüm zamanı diyor. Bakın bu da bir portal mesela. Portal kapı açılacak ve kolaylıkla çözümlerin geldiği ve sistemin sizi desteklediği bir süreçte gerçekten de hani bu çözümler kolay bir şekilde gelecek ve burada da aslında karmanın da tamamen bittiğini artık hani finish. Sonsuza dek bitti karma. Artık gitmesi gerekenler gidiyor. Uzaklaşması gerekenler uzaklaşıyor. Ama canlar gerçekten bu süreç içerisinde ne kadar sürer bu süreç bilmiyorum ama niyet ettiğiniz kişi ciddi kadersel bir süreçte. Tabii ki onun için kolay geçmiyor. Çünkü o da çok derin yaşayacak, büyük bir ruhsal yükseliş yaşayacak. Bu süreçte yangından geçebilir. Artık hani her ne yaşayacaksa hayatında. Ama siz canlar hani o süreçte kafanız karışık ama sonra işte bilinçte fark edeceksiniz, aydınlanma yaşayacaksınız. Onun ne yaşadığını anlayacaksınız ve siz ona destek oluyorsunuz canlar. Bir nevi rehberi olacaksınız onun. Belki de bazılarınızın ilk rehberliği bile diğer yarınızla başlayabilir. Sonra canlar mutlu zamanlara geçiyorsunuz. Bakın yine hani artık bir şeylerin zamanı geldi. Hiçbir şey sizi durduramaz, hiçbir şey engel olamaz. Yepyeni başlangıçlar, tüm kafa karışıklığın bittiği ve mutlu günlerin başladığı müjdeleniyor burada size. Ve işte burada canlar hani burada da karmanın tamamen bittiğini görüyoruz. Ama bu karma canlar artık hani sizin için bitiyor. Ama bu karmik süreçte yapılanlar diğer tarafların da karmik süreçlerin başladığını gösteriyor canlar. Yani gerçekten burası, ben şu an üstüne fazla bir şey söylemek istemiyorum. Önemli olan wow, yani gerçekten canlar. Hatta bunun üstüne ben işte açılım yapalım. Bunun üstüne canlar tekrar bir açılım yapalım. Mesela pazartesi günü bir ikiz alev duayı açılımı yapalım canlar. Bunun üstüne şart yani. Bu şu an sanki böyle bir şu anki gündemi söyledi. Ve bence biz buna daha kolektif yeni giriyor. Canlar buna kolektif yeni giriyor. Her şey dağılacak. Her şey. Yani böyle düşünün hani her şey yer değiştirecek ve birdenbire ve siz içindesiniz. Tam ortasındasınız bu olan bitenin. Bunu söyleyeyim. Ve bence bu daha olacak canlar. Daha olmadı. Olacak gibi. Belki bazılarınız da tek tük ama kolektif çoğunlukla daha olmadı. Bu beklenen bir şey, gelecek olan bir şey canlar. Az kaldı canlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günü bu konuyu daha derinlemesine açılım yapacağız. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.